Selam arkadaşlar, merhaba. Ben Gökhan abiniz. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Sizleri yanı başımda yeniden hissediyorum. Gerçekten sizlere inandım, sizlere güvendim ve sizlere güvenmeye her zaman devam edeceğim. Her zaman kalbimdesiniz. İki gözle sizleri takip ediyorum. İki gözümle. Ama sizler de kendinizi uyandırın lütfen. Bu saatte acaba ne yapılır diye sorduğunuzda her zaman benim bahanem ya bir çay veya bir kahve bahanesi, gerisi teferruattır der, güler geçerim. Ben emektar bir abinizim. İş hayatında 25 senelik emekliliğini tamamlamış, yaşı bekleyen bir abiniz. Şimdi sizlere Allah pışık pışık. Sizlere var ya, gerektiği gibi davranacağını ve davrandığını zannettiğim insanların hepsi gerçekten yalan söylüyor olabilirler. Yalancılık, dolandırıcılık ediyor olabilirler. Vesaire vesaire kendilerini sevimli gösterip sevimli bulunuyor olabilirler. Kendileri yaban mersini gibi, yaban odunu gibi, öküz gibi hissedebilirler. Ama bunları kesinlikle kafanıza takmıyorsunuz, dert etmiyor ve her zaman yolunuza güzelce iki göz halinde güzelce devam ediyorsunuz. Sizlere inanıyorum ve seviyorum ve güveniyorum sizlere. Sizler layığıyla yaşamaya devam edeceğinize gerçekten inanıyorum yani. Sizler her zaman kalbimin en üst köşelerindesiniz. Ama dikkat edilen bir konu, hususiyet var. Kimse kimsenin eline çomak sokmaması gerektiğini söylediğim bir hususiyet var. O da nedir biliyor musunuz? Sokacağın yer basket potasıdır arkadaşım derim. Veya atacağın tutacağın şeyde bildiğin gibi handbol kalesidir derim. Güler geçerim arkadaşım. Böyle şeyleri hiçbir zaman sahalara taşımak veya taşıyamamak, rakip olmak benim prensiplerim halinde değil, değil de değil. Kendim de uyguladığım sistemlerden bir tanesi zaten. Ama ben sizleri gerçekten kalben, gönlen ve de gördüğünüz gibi gözden sizi gerçekten iki gözden sevmeye ve de harbiden delikanlıca sizler efendilerin efendisisiniz, gönüllüler sultanısınız dediğim bir promosyona davet edeceğim. Promosyondan arkadaşlar size çıka çıka promosyondan bir bağ domates çıktı arkadaşım. Bir bağ domatesi de ağzınız tadı yüreğinizin serinliğiyle yiyip onları güzelce, afiyetle, tertemiz bir şekilde sofranıza sunmanızı diliyorum. Daha sonra bunun yanında sizi tabii çok fazla böyle abartırsanız sizlere aha da bunu yani, aha da bunu yani acı biber sürerek tozunu bildirmeden bilene veya dumanını bildirmeden bilene acı biberi size yedirterek ağzınızın tadını daha da tatlandırmaya devam edeceğimi ve daha da sisteme oturtacağımı, sizlerle gönül paylaşımı yapacağımı bilmenizi gerektiğinizi diliyorum.
Sizler her zaman alkışa layıksınız. Ama dedim ya, azıcık dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Başka hiçbir şeyler demiyorum sizlere. Teşekkürler ediyorum, saygılarımı sunuyorum efendim.